Bir dakika. Gördüğüm bu mükemmel kız da kim? Aa, benmişim. Of, ortalığın haline bak. Ne bu tombul bacaklar da kimin? Bunları yemek istediğinden emin misin Emma? Kalorilerini neden yakmıyorsun? Hey, benimle dalga geçmeyi bırak. Selam Emma. Sen benim diyetim misin? Evet, yakala. Vay canına, diyetim bu işi bayağı ciddiye alıyor. Sanırım onu dinlesem iyi olur. Biraz kardiyo zamanı. Hadi. Emma diyeti olabilir ama rüya görmek her kızın hakkıdır değil mi? Açlık güçlü bir şeydir. Bilinç altında bile. Aramızda bir uyur gezer var. Aç bir uyur gezer. Bir atıştırmalık kaynağı bulmalıyım. Beni ışığınla kapla buzdolabı. Emin misin Emma? Bana sonra teşekkür edersin. Gece atıştırmalıkları çok kilo aldırır. Sanırım sabaha kadar beklesem iyi olacak. O kadar tombul muyum? Bu 4 kişilik aileyi doyurur. Bu ferahlatıcı kremin yağları sıkılaştırıcı etkisi varmış. Her şeyi denerim. Hoşça kal selülit. Onun işe yaramadığını sen de biliyorsun. Gerçekten işe yarayacak olan şey bu. Ay canına. Bu şeyi her yerine bulaman gerekiyor. Forma girmek istiyorsun değil mi? Bu kadar soğuk olmak zorunda mı? Şimdiden daha zayıf görünüyorsun. Emin misin? Şimdi eğlenceli kısma geldik. Neye benziyorum? Dün geceden kalan yemekleri falan mı? Oh hayır, bacaklarım olmaz. Tuvalete gitmem gerekirse ne olacak? Şimdi bekleyeceğiz. Dur. Geri gel.
Öğle yemeği yesem iyi olur. Burada güzel bir şeyler var mı? Oh, fazla sağlıklı. Ya burada? Yok artık. Gözlerim beni yanıltıyor mu? Abur cubur tanrıların bir hediyesi gibi. Sizi çok özlemişim. Aa, şekerler nerede? Benle dalga mı geçiyorsun? Bu diyet hiç hoş değil. Şeker çekmecem? Seni az kalsın unutuyordum. Önce bu paketten kurtulmalıyım. Açıl artık, hadi açıl. Of, bu çok saçma. İşte bir de şimdi gör. Of, bu resmen kendi başına bir egzersiz. Bana şu çikolatayı ver artık hadi. Aptal ileri teknolojili plastik. Kötü yanıma denk geldiniz. Aa! Delebildin mi? İnanamıyorum. Sonsuza kadar aç kalayım öyleyse. Tabii. Sen günü kurtarmak üzereysen durum başka. Yavaş ol bakalım. Hiç iraden yok değil mi? Bana güven. Asıl istediğin bu. Şeker krizlerini yok etmek gerekir. İşte böyle. Öl bakalım kahvaltılık çikolata. Öl! Sanırım yaptım. Şimdi sana kolay gelsin. Sana iyilik yaptım. Sayende artık açamayacağım. Ay! Aptal diyetimden nefret ediyorum. Kaslarım için ısınma alıştırmaları yapmalıyım. Ve 1 ve 2. Of, çömelme egzersizleri çok zor. Ah! Şimdi yer egzersizlerine geçeyim. Bunlar daha benim tarzım. 1, 2. Göbeğim şu an alev alıyor. 3. Sanırım yapabileceğim bu kadar. Tempoyu arttıralım. Ve plank egzersizi. Böyle kal hadi.
9 saniye mi? 60 saniye gibi geldi. Biraz nefes almaya ihtiyacım var. Eminim bu 4,5 kilo vermemi sağlamıştır. Öyle mi? Öğrenmenin zamanı geldi. 54 mü? Fena değil. Göreceğiz bakalım. Bir dakika, neler oluyor? 68 mi? 4,5 kilodan fazla almışım. Daha fazla tekrar yapma zamanı Emma. Şşş. Şşş. Bu haksızlık. Hiç kendini bir diyete sıkışıp kalmış gibi hissettin mi? Kısıtlanmış gibi. Artık nasıl bir his olduğunu biliyorsun. Biraz atıştırmalık alabilir miyim? Sonuçta bugün diyetimin son günü. Oh hayır, lütfen. Ve nihayet istediğim her şeyi yiyebilirim. Bunu duydun mu? Daha bitmedi. Tekrar hoş geldin kahvaltılık çikolata. Seni çok ama çok özlemişim. Buna hazır mısın bakalım diyet? Oo, şeker. Bu seni kızdırdı mı diyet? Diyetin gerçek bir insan olmadığı için mutlusun değil mi? Sağlıklı beslenmek iyi olsa da herkesin ara sıra kendini şımartmaya hakkı vardır. Arkadaşlarını güldürmek için bu videoyu onlarla paylaş. Daha pek çok komik video için YouTube kanalımıza mutlaka abone ol.